Sizce en faydalı insan icadı nedir?
Elektrik.
2000 amper. Sefa. Lan çocuk nerede? Güneş çekildi herhalde.
Telefon.
Şu konuda iyi ki cep telefonu var diyor musun?
Evet. Banka, arama, iletişim.
Kitap.
Telefon. Hangi konuda telefon diyorsun?
Ulaşım konusunda. İletişim. Aynen. Mesela böyle. <laughs> Efendim anne?
Alo merhaba.
Telefon.
Neden telefon?
Ben bunun için bir beyimle birbirimizi yedik.
Vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi. O anda vurdukça iyice sinirlerim geldi.
Araba.
Geldi yine.
Araba.
Araba peki.
Motor.
Bence elektrik.
Teknoloji genel olarak.
Bence elektrik.
Bence en faydalı insan aracı telefon ya.
Ampul. Kesinlikle ampul.
Telefon.
Bence de telefon.
Telefon. Her şeyi oradan bakıyoruz.
Ne zaman diyorsun iyi ki telefon var ya şu an diye dediğin oluyor mu?
Evet abla, birisine ulaşacak olduğumuz zaman arıyoruz.
En faydalı insan icadı araba.
Neden araba?
Neden araba? Bugün hastaneye gidecek olsam 10 dakika yerine 1 dakika.
Araba diyeyim yani, ne diyeyim.
Neden araba?
Seviyorum.